Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimde sizlere SprutCAM'in desteklediği dosya formatlarından bahsetmek istiyorum. SprutCAM'in dosya uzantıları gördüğünüz I G S, D X F, S T L, V R L, PostScript, Parasolid Text, Parasolid Binary, Rhinoceros, Sprut Model, SolidWorks'un uzantıları, Step gibi popüler programların popüler dosya uzantılarını açabiliyorsunuz. Örneği yapalım beraber. Şimdi geldik, SprutCAM'i açtık. Bakın, model kısmını tıklıyoruz dosya çağırmak için. iki D geometride olabilirsiniz. Machining kısmında ya da Simulation kısmındayken çağıramazsınız. Öncelikle model kısmına gelip import diyoruz. Buradan bakın, I G S ise I G S seçiyoruz. S T L ise S T L. V R L M ise buradan hangi dosya istiyorsak onu seçiyoruz. Ben All Supported Format diyorum. Bakın, tutorial geldim. Mesela I G S dosyası açıyorum. Aç deyince otomatik olarak programımız açıyor. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.